Semen.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Sen daha ne kadar zayıflayacaksın bilmiyorum ama çok hoş görünüyorsun.
Ay çok teşekkür ederim, sağ olun. Hep yazıyorlar, eksik olmasınlar.
Evet.
Sizden feyz alıyoruz diyelim. Karşılıklı birbirimizi destekleyerek gidiyoruz.
Teşekkür ederim. Ben koruma programındayım. Gayet de iyi gidiyor.
Siz çok iyisiniz maşallah.
Neler yapıyoruz bugün?
Bugün iki tane tarifim var. Bir tanesi marshmallow'la yapılan bir şey. Yani şu beyaz hani sünger gibi şekerler var ya. Bunlarla yapılan bir tane tarifim var. Bunu kaçırmayın. İkincisi olarak yapacağız.
Marshmallow'un Türkçe karşılığı
Bilemiyorum. Yok. Yani benim bildiğim yok. Varsa bizimle paylaşırlarsa çok sevinirim.
evet, sünger şekerli, sünger kıvamında.
Evet. Sünger gibi böyle.
Marketlerde var artık.
Evet.
Eskiden bulunmazdı ama şimdilerde var.
İçeriği de bunun şekerdir esasen. Şekerden yapılır yani. Şekeri sıcakla birlikte işlersiniz. İçine kattığınız bir iki tane malzemeyle çırparsınız.
Yani bizim pamuk şekerin benzer ise de değilidir şekli.
Değil.
<laughs>
<laughs> Benziyor gibi.
Evet.
Bu ikinci tarifimiz olacak. Şimdi ballı bir kraker yapacağız. Çok sağlıklı bir şey. Hafif de bir şey. Çantanıza atıp hemen her yerde yiyebileceğiniz güzel bir kraker.
Evet, geçen hafta mı yapmıştın krakerleri, ondan önceki hafta mı?
Geçen haftaydı galiba.
O kadar güzel, burada kapış oldu krakerler.
Bayıldılar değil mi? <laughs> O şeyle, lavaşla yaptıklarımız değil mi?
Hakikaten çok güzel. Lavaşla kraker Semen'in yaptığı, takip edersiniz, Semen'de vardır resimleri.
Var var.
İnanılmaz güzel oldu.
İnternette bakabilirler.
Semen, hemen malzemelerini söyle tatlım.
Şimdi malzemelerimiz biraz tam tahıllı unumuz var. Biraz beyaz unumuz var. Esmer şeker, tereyağı, bal, tarçın, kabartma tozu ve karbonat, vanilya. Malzemelerimiz bunlar. Her evde, her yerde bulunan malzemeler. Şimdi unların ikisini birbirine güzelce katıyorum. Tuzumu ekliyorum. Kabartma tozu, vanilya. Bu neydi? Karbonat.
Karbonat.
<laughs> Tarçın. Şunları bir güzelce karıştırayım şimdi. Bunu yapın. Çocuklara hani yanlarına arada falan yiyecekleri, teneffüslerde yiyecekleri bir şey olarak. Bir de çocuklar açabilir bunu.
Evet, çocuklar şimdi tatil, evde de yiyebilirler.
Ben o yüzden bugün seçtim. Hamur yapmayı seviyorlar ya. Tabii.
Evet.
İçerisine esmer şekeri ekliyorum. Ondan sonracığıma güzel bir hamur elde edeceğim.
Bal ve tereyağı mı koyacaksın sonra?
Bal ve tereyağı koyacağım.
O da güzel.
Evet. İstiyorsanız şeker koymayabilirsiniz. Yani şekerli olsun istemiyorum diyenler şeker kullanmayabilirler. Buradan güzel bir hamur yapacağız şimdi. Bunların ölçülerini ben yayınlayacağım internetten. Takip etsinler kaçıran olursa. Şimdi bu hamuru düz bir satıhta açacağız.
Evet. Evet.
Dümdüz açacağız. Ondan sonra da kareler halinde keseceğiz. Üzerini çatalla delip 175 dereceye önceden ısıtılmış fırında pişireceğiz. Her tür hamur için tabii her zaman benim tavsiyem bunları biraz bekletmeniz.
Şey yapmadan önce, söyle adını, açmadan önce falan mutlaka bekletmenizi tavsiye ederim.
Evet. Şimdi ütü tost çok beğenilmiş galiba, değil mi Mustafa yazıyor izleyicilerimiz.
Bu biraz uzun sürecek.
Diyorlar ki börek ısıtmak için de çok iyi fikir diyor.
He. Doğru aslında.
Sergük yine Almond.
Serguk ya.
Sergük tatlım benim diyor ki tost makinesini çöpe atacağım diyor. <laughs> Çöpe atacağım diyor. Ütü tost favorimdir artık diyor. Evet, biz burada biraz daha hani sıcak yapıp daha çok uğraşsak daha güzel olacak ama hakikaten oldu yani. Niye olmasın? Çok teşekkür ederim. Serra Ünay demiş ki Derya Baykal seyredelim ve yaratıcılığımızı artıralım bu sevimli kadınla diyor. Teşekkür ederim. Kendimi pisi pisi gibi hissettim <laughs> vallahi. Ay, çok tatlısınız, çok şekersiniz. Teşekkür ediyoruz. Bu fikirler çok güzel oluyor.
Bunun biraz daha
2-3 tanesi aklımızda kalsa biz de tabii ki araştırıyoruz, buluyoruz veya kendi deneyimlerimizden yola çıkarak faydalanıyoruz. Ama bugün Sibel'in verdiği gerçekten alüminyum folyo ve asitli yiyecek konusu çok önemli. Bunu pek çok izleyicimiz biliyor ama biz bugün tekrarlamak istedik.
doğru.
Araya bir pişirme kağıdı, alüminyum folyo daha pek çok yerde kullanılıyor.
Hı hı.
Aklıma gelmedi. Sizde ilginç fikirler varsa onları da bize yazabilirsiniz. Semen, şimdi bu ikisi birbirine mi karışıyor?
Bunu şimdi dinlenmeye bırakıyorum.
Yok, o ikisi ayrı.
O yok. Bunu bekletiyoruz şimdi. Birazcık toparlayacak.
Şimdi sen ne yapıyorsun?
Şimdi marshmallow'lu işe başlıyorum.
Ben şimdi gidiyorum çünkü. Evet, ne yapacaksın?
Onun başlangıcını size anlatacağım. Sonra gelince devam edeceğim.
Tamam.
Bunun içerisinde marshmallow'lar var. Şimdi hafif ateşte bunları yavaş yavaş eriteceğim. İçine tereyağı katacağım. Sonra siz geleceksiniz.
Evet, bütün marketlerde artık var.
Her yerde var.
Fiyatı da galiba iyi bunun.
Bilemiyorum. Ucuzdur herhalde.
Fiyatı ucuz bir şey, evet.
Hı.
Ay Semen, sen burada arı gibi çalıştın.
Bu çok tatlı oldu.
Çok güzel.
Bu çok güzel oldu.
Şimdi demin hazırladığın hamurdan böyle bisküviler yaptın.
Evet.
Şimdi bunlara ne olacak?
Onları dümdüz açtım. Ve üzerlerini çatalla deldim. Bu şekilde pişirdim.
Evet.
Hava almayan bir kavanozun içerisinde bunlar 2 hafta rahat rahat tazeliğini korur.
Çok güzel oldular yalnız.
Güzel bir atıştırmalıktır.
Şimdi burada
Şimdi burada demin bahsettiğimiz adı geçen marshmallowları birazcık tereyağı ile erittik.
bu böyle kahverengi kendiliğinden mi oldu?
Evet, kendiliğinden oluyor. Karamelleşiyor yani esasen. Olan bu.
Donar mı bu böyle?
Donar. Donacak şimdi zaten. Biz o özelliğinden istifade edeceğiz.
Ha, ben tutayım sana şöyle.
Size zahmet olacak. Sıcak, aman dikkat.
Ver ben tutayım.
Sıcak olduğu için bunu dikkatli yapın lütfen.
Evet.
Şimdi bu aşamaya kadar anneler kendileri yapsınlar. Benim önerim odur onlara. Bundan sonrasını çocuklarla beraber yapabilirler. Çok teşekkür ederim.
Biraz soğuyunca.
Ben sıyırırım. Evet, biraz soğuyunca.
Tamam.
Şimdi bizim yaptığımız şey aslında bu marshmallowların yapışkan özelliğini kullanmak. Bunlar çünkü şu anda yapıştırıcı gibi oldu. Bunun içerisine birazcık da fıstık ezmesi ekliyorum. Bol kalorilidir, bol enerjilidir. Yani çocukların o günkü enerjisine dayanabileceğiniz günlerde <laughs> yaptırın. Çünkü çok enerji verecek bir şey. İçine birazcık da fıstık ekledim.
Hı. Ay affedersin.
Estağfurullah. Bunu güzelce karıştırıyorum. Kullandığım mısır gevreği, aynı şekilde pirinç gevreği kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Bisküvi de olabilir. Genellikle hani ben böyle bir taktik öğretip o da olur bu da olur <laughs> diyorum ya.
Evet.
Gene onun gibi söylüyorum ama bu bir taktik.
Olsun.
Yani biz bir şekeri yapıştırıcı olarak kullanıyoruz.
Evde ne varsa.
O yapıştırıcının üzerine fındık, fıstık, ceviz, badem ne varsa ekliyorsunuz.
Ne varsa güzel.
Mısır gevreklerini de bu şekilde ufalayarak ekliyorsunuz.
Sonra ne oluyor?
Şimdi bunları köfte yapacağız. Bir tek dikkat etmeniz gereken sıcak mı ona bakıyorum.
Hmm.
Hani yanmayayım diye bir tane örnek yapayım ben.
Evet.
Bunları, evet, yok değil, soğumuş yani.
Yanmasın hemen sıcak.
Şöyle şöyle köfteler yapacağız.
Bu kadar mı? Üstüne peki bir şey falan olacak mı bunun?
Hayır, olmayacak. Bu soğuduğu zaman yapıştırıcı gibi bunu bir arada tutuyor olacak.
Aa, çok güzelmiş.
Küçük küçük köftelerimiz olacak.
Ellerine sağlık. Vallahi bomba.
<coughs> Afiyet olsun.
Bomba bir şey. Çok teşekkür ediyorum. O zaman
Rica ederim. Şimdi krakerlerimizi tamamlamıştık Derya Hanım. Bu krakerlerin tadına da baktık arada tabii. Karanfil de koyabilirsiniz bunun içerisine.
çok güzel. Bu duruyor olması çok güzel.
Ben tarçın koydum ama dayanıyor.
Kahveye çaya bamban yapılabilir mi?
Tabii yapılabilir. Bir de bunu dipfrize koyabilirsiniz. Bir poşetin içerisinde yaparsınız bu şekilde. Dipfrize koyarsınız. Çıkartır çözdürürsünüz. Afiyetle yersiniz. Böyle bir tane tariften şu boylarda ben çeşit çeşit boylar yaptım. Şu boylarda 60-70 tane kadar çıkıyor verdiğimiz ölçüden.
Hı hı.
Bu boyda. Büyük boylardan da işte 40-50 adet kadar çıkacaktır.
Semen süpersin.
Bunun içerisinde de bolca şeker var, uyarıyorum. Yani bu süper bir şey diye anlatmıyorum ama değişik bir şey. İçerisinde fıstık ezmesi var. Fıstık ezmesi potasyum açısından çok lezzetli, besleyici bir şeydir. Çocuklarla birlikte yapabileceğiniz, hani günde bir tanecik, iki tanecik yese kaçamak şeyi yani.
Yarım tanecik. <laughs> Evet.
Öyle öyle yapabilirsiniz.
Semencim ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun efendim.